Arkadaşlar, Batman Üniversitesi yirmi yedi Temmuz'da yayınladığı ilana göre yirmi iki sözleşmeli personel alımı yapacak. Bugün son günü müracaatlarını, on Ağustos müracaatların son günü arkadaşlar. Mesai bitimine kadar müracaat etmeyi düşünen arkadaşlarım mesai bitimine kadar evraklarını şahsen Batman Üniversitesi'ne elden teslim etmeliler. Kimler alınacak? Mühendis, gıda mühendisi, mimar, koruma ve güvenlik görevlisi sekiz kişi, tekniker, aşçı olarak, teknisyen, aşçı yardımcısı, temizlik görevlisi, programcı ve birçok alım var. otuz beş yaş sınırı ve K P S S yetmiş olma zorunluluğu var. otuz beş yaşını bitirmemiş olmak ve K P S S'den yetmiş puan ve üzeri almış olmak gerekiyor. Bugün son gün, mesai saatleri içerisinde mesai bitimine kadar müracaat etmeyi düşünen arkadaşlarım Batman Üniversitesi Batıraman Kampüsü Rektörlüğü binası Personel